Hi guys bro. İnsanın eniştesi olmalı bu hayatta.
Olmalı.
Hi guys bro.
Hi guys bro.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aşkım neredeyiz?
Neredeyiz aşkım biz bir anda niye diye buradayım aşkım.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Niye öyle bir yerde açılış yap şu an neredeyiz?
<laughs> Arkadaşlar şu anda erkek kardeşim Muhammet Ali ile tanışmıştınız kamp videosunda zaten.
Hi guys bro.
Arkadaşlar Muhammet Ali tanıştırayım. Benim erkek kardeşim. Onun odasındayız fakat burada ne işimiz var?
İnsanın eniştesi olmalı bu hayatta.
Eniştesi olmalı bu hayatta.
Aynı zamanda senin gibi ablası da olmalı.
Yani evet, tabii konuşuruz.
Buyur aşkım.
Onu konuşuruz. Dur.
Tamam.
Benim kardeşimin on üç Eylül doğum günü arkadaşlar ve artık gerçekten genç bir delikanlı oldu ve çok eskiden beridir kullandığı bir odası.
Artık bu değil ya.
<laughs> Artık bu değil, evet.
Muhammed'i tanıyorsunuz.
Kamp videosundan hatırlarsınız zaten. Burası onun odası ama yıllardır hala çocuk odasını kullanıyor. Eski odasını kullanıyor. Biz ona hem böyle eniştesi, işte yüce gönüllü eniştesi hem de ablası olarak ona güzel bir doğum günü hediyesi olsun diye.
Hem de ablası. Sürpriz yapmak istedik.
Evet ve odasını baştan aşağı yenileyeceğiz arkadaşlar. Bu gördüğünüz bütün eşyaları çıkarıyoruz ve yerine yeni eşyalar alıyoruz.
Şöyle bir odasını bir gezelim mi ilk önce?
Gezelim.
Odası aynı zamanda güzel bir oda bu arada.
Evet, biraz inceleyeceğim zaten. Bak çok gözümü
Sadece biraz şuralarda kalmış Muhammed. Hani daha da biraz şey olması lazım.
<laughs>
Muhammed kaç yaşına giriyor?
yirmi iki doldu, yirmi üç.
yirmi iki yaşında ve hala şunlarla oynamaya utanmıyor mu?
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Adam koleksiyoner. Bak şimdi bak gel buraya.
Evet evet bu arada Muhammed koleksiyon.
Bak Muhammed normalde zaten Lego hastasıdır.
Hı hı.
Ee, çok seviyor gerçekten. Böyle Legolar almış kendine.
Aşkım onlar çok hassas şeyler.
İlginç antin kuntin şeyler. Ne? <laughs> Para koleksiyonu.
Şurada da bir koleksiyon var Mami.
<laughs>
Hop. Kusura bakma kardeşim. <laughs> Mami.
Enişten seni çalıyor.
Mami aynı zamanda e, tenis de oynuyor.
<laughs> Bir tenisçi. Evet, tenis oynuyor.
Tenis de oynuyor. Bunu şov için mi yoksa gerçekten oynuyor mu?
Yok, gerçekten oynuyor. <laughs> Saçmalama.
Allah Allah.
Erkek kardeşimin inanılmaz değişik e, özellikleri var. Bir kere inanılmaz zeki. <laughs> Şu uçak geçiyor.
Evet evet. Muhammed.
Hey!
<laughs> Evet evet Mami gerçekten çok zeki.
Kendine has benim erkek kardeşimin hobileri vardır ve gerçekten bak çok disiplinli bir çocuk. Gelin size bir şey göstereyim. Çok ilginizi çekecek bence bu. Bak şimdi böyle bir ajandası var onun, tamam mı?
Hı hı.
Bak şimdi tek tek her güne yazmış, görüyor musunuz? Bak video izle, spor yap, Almanca bak, film izle, kitap oku. İşte esneme yapıldı, kitap okundu, video izlendi, Almanca bakıldı.
Hmm. Su iç birlikle.
Kendine böyle görevler verir, tamam mı? Bak hepsine tik atmış, görüyor musun?
Mami artık yirmi beş yaşına geliyorsun ya.
Yani artık...
Allah'ını seviyorsan kardeşim ya. Oğlum.
Aşkım yirmi beş yaşındasın artık.
yirmi beş yaşına giriyorum.
<laughs>
Evlenecek yaşa geldim. Bu hareketlerden vazgeç ya.
Zaten. Hi guys bro.
<laughs> Dolabına bir bakalım.
<laughs> Ne var? Aa, düzenli lan. <laughs> Hiç de kıyafeti yok.
Kardeşim bak yirmi beş yaşına giriyorsun oğlum.
yirmi
Ne bu hareketler?
yirmi beş yaşındasın ya sen. Sporcu tabii.
Spor da yapıyor da şunu bir kilo yerine bir on kilo falan alsaydım mami.
Spor yapıyor. <laughs> İnsanın eniştesi olmalı bu hayatta.
Neyse almalı hayatta.
<laughs> Şimdi öncelikle neler değişecek ondan bahsedeyim. Burası bir kere tamamen gidiyor. Hiçbir şey kalmıyor burada.
Her şey gidiyor.
Her şey gidecek.
Tamam.
Tamamen boşaltıyoruz ve ona yakışan bir genç odası takım almak istiyorum. Ama burası çok büyük bir oda değil. O yüzden seçerken ürünlere şimdi sipariş vereceğiz bu arada.
Hı hı.
Siparişimiz birkaç gün sonra gelecek ve biz Part ikide kurulum aşamasında buluşacağız.
Öncesinde odayı size bir gösterelim, çekelim dedik.
Evet, nasıl bir oda düşünüyoruz?
Before, after.
Onu göstereceğim şimdi size. Şimdi öncelikle Euro Design'a giriyoruz hemen.
Evet.
Burada zaten tüm kategori görülü-, görülüyor. Tüm mobilya kategorileri diyor. Burada yatak odası var, mutfak var, salon var. Evet, burada seçeneklerimizi görüyorsun aşkım.
Hazır zaten fotoğrafları da var burada.
Zaten bak burada aslında takım takım yapmışlar arkadaşlar.
Hı hı.
Burada mesela Aristo Genç Odası takımı diyor mesela. Koyu rengi ve ahşap tonu var.
Hı hı.
Bence koyu rengini seçelim. Daha yaşını, değil mi?
Koyu iyidir. Daha olgun, artık yirmi beş yaş, yirmi beş yaş
yirmi beş yaş. Niye kar yirmi beş yaşında <laughs> değil ki bu?
olsun. yirmi üç mü oluyor?
Niye yaşını büyütüyorsun kardeşim?
yirmi dört mü oluyor?
yirmi üç falan. Kimse bilmiyor bu arada.
yirmi dört. <laughs> Sen de bilmiyorsun orada.
Başından beri yirmi iki yirmi üç. Ahşabı eledik mi? O zaman biz Aristo Genç Odası'nın şunu bir favorilere ekledik, tamam mı?
Ahşap eledik. Tamam.
Devam ediyoruz. Ama bak burada fiyat farkları da var. Niye fiyat farkı var? Çünkü mesela bu takımda bu bir tık daha pahalı.
Hı hı.
Bu on yedi bin. Çünkü bunda ne var? Kitaplık da var.
Ha, kitaplık şart.
Evet, kitaplık bence bu, bunu da favori. Çünkü kitaplıklı olacak bizimki.
Evet.
O yüzden bence şunu bir sepete ekleyelim.
Ekleyelim.
Mesela bunda şifonyer de var. Ama biz buna
Şifonyer ama olmaz. Küçük burası. Belki odanın şu şeklini de değiştirebiliriz.
yirmi beş yaşında. <laughs>
Ne dersin?
Tabii tabii tabii. Onlarla.
Yatak belki şöyle olur.
<laughs> Ama bak burada mesela çift kişilik seçeneklerimiz de vardı.
Bakacağız.
Gönül isterdi çift kişilik alalım hayatım ama artık idare et. Zaten tek kişisin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Üç kapaklı bir gardırop, tek kişilik bir yatak, bir adet komodin veriyor yanında.
Süper.
on yedi bin altı yüz altmış T L fiyatı da bence gayet iyi.
Evet, bütün hepsini.
O zaman sepeti onaylıyoruz.
Bu yatağı şu şekil şuraya koyabiliriz yanlamasına. Aha.
Yanlamasını. Hmm.
Gelen bilgisayarı da buraya koyabiliriz.
Şuraya.
Tabii onu Muhammed kendisi bir şekilde karar verir ama kitaplığı da onun yanına şu şekilde koyabiliriz. İşte elbise de burada. Burası çok şık, güzel bir yer olabilir.
Aslında yatağı şöyle alıp dolabı da buraya koyabiliriz.
Olabilir, yatağa doğru. Buraya doğru.
Denenir.
Bunların hepsine bakacağız.
Denenir.
Biz siparişimizi verdik.
Peki dekorda bir değişiklik yapacak mısınız sevgili enişte?
<laughs> Şu uçak duracak mı?
Şunu kırayım mı? Kırayım mı şunu?
Hayır, kırma uçağı. Sever öyle şey. Bak ahşap uçak o. Niye kırıyorsun çocuğun uçağı?
Tamam, estağfurullah.
<laughs> yirmi beş yaşına gelmişsin.
Ulan be, biz var ya, biz çocukken merdiven altında kalıyorduk be.
<laughs>
Bu şu dönemler en güzel dönemler. Şu bilgisayara özgürce rahat bir şekilde
Tabii ama bir şey diyeceğim. Şu kulaklığı yani enişte enişte <laughs> bir şey söyleyeceğim.
oturabiliyor. Değil mi? Eniştesi. Baksana. Şuna bak.
Kulaklığı.
Muhammed'in kulaklığının ziyanlığı.
Ne olmuş?
Odadan önce bir kulaklık alalım çocuğa.
<laughs> İnsanın eniştesi olmalı bu hayatta.
Olmalı.
Şöyle son kez bir bakalım odaya, değil mi? Arkadaşlar siparişimizi verdik. Teslim süresi üç dört gün iş günü diyor.
Hı hı.
Fabrikadan teslim gelecekler ve biz kuruluma geleceğiz tekrar başka bir gün. Çok işimiz var.
Çok işin daha oğluşumuzun, oğluşumuzun odası var.
Güzel olacak. Odası var ya.
Onu herkes bekliyor değil mi arkadaşlar?
Evet. Çok işimiz var. <laughs>
Bekliyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın.
Aslında o da bizim oğluşumuz.
Evet.
Bizde oğluş çok. Part ikide görüşmeden önce hemen şu an videoyu durdurup kanalıma abone olup yorum ve like atmayı unutmayın lütfen. İkinci partta görüşmek üzere. Şimdi son kez odaya veda edelim, detayları görelim ve part ikide görüşürüz. Hey!
Hey.
<laughs> Arkadaşlar part ikiden herkese selamlar.
Merhaba. Sesimiz yankı yapıyor çünkü Muhammed'in odasını boşalttık arkadaşlar.
Çünkü o da <laughs>
Hiçbir malzeme kalmadı. O da genişmiş aslında ha.
ama güzel, evet.
Evet.
Tam zaten hop. <laughs> Tam buraya sığacak ürünler aldık aşkım.
Evet. Evet.
O konuda için rahat olsun. Bu arada Muhammet Ali şu anda nerede?
İş yerinde çalışıyor.
Evet, iş yerinde. Kargolarımız tam dört günde geldi. Gayet iyi bir süre. Ee, bir günde de kurulum yapacağız.
Güzel bir süre.
Şu an kurulum yapacak arkadaş yolda geliyor.
Geliyor.
Biz de öncesinde bir şöyle bir çek edelim dedik.
Şöyle bir odayı boşalttık. Şimdi aldığımız malzemeler geldi. Onları da gösterelim.
Onları da hemen gösterelim hızlıca aşkım. Ürünlerimiz burada arkadaşlar. Zaten aşkım bunlar baktığın zaman bir genç odası. Burada ne var biliyor musunuz?
Hı.
Bir gardırop, çalışma masası, kayrola, bir tane kitaplık falan.
Evet.
Zaten böyle geliyor. Ee, çok güzel, zarif bir şekilde gelmiş. Bunların hepsi monte edilecek. Bugün burayı bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir tane de tablo olması lazım. Ufak dekor da yapacağız.
Ben e, tablodan ziyade bir de ne getirdim Mami'ye?
Ne getirdin?
Bir adet Oyuncu kulaklığı getirdim Mami'ye.
Kıyamadın değil mi?
Evet. Ona bir tane oyuncu kulaklığı getirdim.
<laughs> Ama diğer kulaklığı Allah aşkına bir saniye gösterme. Şuraya bakar mısın? Dağılmış kulaklığı ya.
Evet, onu göstermiştik zaten.
Yazık, yemin ediyorum.
Ama ona ben bir tane şunu hediye getirdim.
Bunu da sakla, sürpriz yaparız. Hazırlıklar başladı.
Ustamız da geldi. Ustam Miraç.
Ustamız da geldi.
Miraç ustam hoş geldin.
Hoş geldiniz Miraç Ustam.
Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok şükür.
<laughs>
Siz nasılsınız?
Bugün bizi yoğun bir iş bekliyor. Bana da görev verebilirsin. Ben de çakıp şey yapabilirim, yapabilirim.
Şimdi, şimdi bunları paketlerini açıp başlayalım o zaman.
Aynen, tamamdır.
Süpersiniz. Miraç da bizim aile dostumuz. Onlar da mobilyacı zaten. Gayet işinin ustası. Bugün birlikte burayı kuracağız. Varsa bir görev bana da, ben de buradayım.
Miraç'a ben bir şey daha söylemek istiyorum.
<laughs> Evet.
Bizim ileride şimdi, ileride değil mi? Birkaç haftaya mı? Birkaç haftaya çocuk odası da yapılacak.
Evet.
Bizim çocuk odası içinde gelir misin?
<laughs> Gelir gelir.
Tamamdır. <laughs> Anlaştık.
<laughs> Şimdiden yaptın pazarlığını.
Ustayı meşgul etmeyelim.
<laughs> İyi bakalım, şimdi heyecanlıyız arkadaşlar. Kurulum başladı. Bayağı bir sürer diye düşünüyorum, değil mi? Kaç saat sürer sence?
Bakacağız, göreceğiz onu.
Yani demonte bilmiyorum ne çıkacağını ama
Tahmini.
Benim benim kamera arkasındaki sorduğum bütün soruları tek tek sen
sürebilir. iki üç saat de sürebilir, belki daha fazla.
Sen de mi? <laughs>
yine sordun.
Evet, ustayı meşgul etmiyoruz.
Aynen.
Ben de buradayım. Karton atılır.
Yavaştan
Kartonları ben dışarı çıkarayım. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyoruz.
başlayalım.
Hey! <laughs>
Çok yorulduk ya.
Çok yoruldun ya sen.
Ama güzel e, böyle şeyleri var bak.
<laughs> Miraç e, yardım etmiyor mu bu?
Ediyorum ama çok fazla değil.
<laughs> Bak ne diyor usta ya?
Baksana.
Seni niye aldık biz?
Miraç ayıp ediyor.
<laughs>
Burada şeyleri var, malzemeleri var, sayıları var. Hepsini tak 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 geçiriyoruz, yapıyoruz.
Aşkım sen olsan daha ne yapıyordun biliyor musun? <laughs> Bak şimdi.
Ben ben bak şunu şu ayağını ayağını takıyordum ben tek başına yapsaydım.
Şu ayağı var ya. <laughs> üç saattir.
Ama işi bilen adam olunca güzel oluyor.
Evet tabii ki. İşin ustası burada. Bakalım hemen arkada bir dolabımız hazır. Şöyle kenara alalım seni.
Hazır. Evet.
Şöyle bir sistemimiz var. Dokunup açılıyor. Tabii bunlar bir son dokunuşlar yapılacak şu anda. Burası da alt dolap. Şurayı da bir görelim. Burası da evet gardırobumuz. Şu an çalışma masası. Şurada bir çekmecesi var. Birazcık kibar bir malzeme. Yani çok kalın kaba bir ürün seçmedik. Bilerek böyle seçtik. Çünkü bu oda çok büyük bir oda değil. Güzel gidiyor.
Evet, keyifli gidiyor.
Her şey yolunda.
Ama en güzel tarafı da işler bittikten sonra dizme işi.
Bu arada bir tane tablo aldım. Göstereyim bekle.
Tabloyu da getir.
Oyuncu kardeşim.
Farklı bir hava.
Bu da bir hediyemiz ona. Yine.
Ama en iyisi ne oldu biliyor musun? Ivır zıvır oyuncaklar var ya, küçük oyuncaklar.
<laughs>
Onlardan kurtulmamız oldu. <laughs>
yirmi beş yaşına gelmiş hala oyun.
yirmi beş yaşındaki adam hala küçük küçük oyuncaklarla.
<laughs> Uçayla dalga geçtik.
Uçağı özellikle o güzel.
Bu kalsın. Bu güzel görünüyor. Bunu özellikle değiştirmedik.
Evet evet. O güzel. Özellikle dizme kısmını bekliyorum. Kayrolamız var şimdi. Yani yatak var. Küçük bir komodinimiz kaldı. Sonra bitiyor yavaştan.
Aynen.
Bir iki saate biter diye umut ediyorum.
Evet.
Evet. <laughs> Arkadaşlar saat şu an kaç biliyor musunuz?
Bayağı yorulduk değil mi aşk?
Biz on ikide başladık. Şu an saat altıyı on geçiyor. Tam altı saattir kurulum yapılıyor burada.
Ekranda benim resmim niye yok?
Ee, yani <laughs> sen de niye ben yokum?
Var.
<laughs> Hani.
Var.
Ta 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 ta.
Hey.
<laughs> Evet, odamızın sonuna geldik.
<laughs>
Gördüğünüz gibi bitti.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten insanın bu hayatta bir ablası.
Çok güzel oldu. Bu hayatta eniştesi <laughs> olmalı.
Hayır. Gerçekten insanın bu hayatta yok.
<laughs> Eğer enişteniz Atakan Özyurt ise <laughs>
Gerçekten ablanız Selen Ozyurt ise bu kadar şanslısınız.
aşkım kendine yapmadın. Geldin burada benim kardeşime.
Peki Selen'in Atakan'ın odasını değiştirdiğim videosunda odayı sadece duvarı boyaması, kardeşimin odasını <laughs> değiştiriyorum videosunda şahaneler yaratması çok güzel oldu.
<laughs> Boyamam. <laughs> Çok kötü. Yaratması. Ee, çok güzel oldu. Hala eksikler var bu arada aslında bakarsanız.
Ama Muhammed'le gezeceğiz odamızı. Muhammed'i bekliyoruz şu an.
Evet kesinlikle ama neler yaptık genel olarak. Küçük böyle bir genel size söyleyeyim.
Gösterelim. Ben sendeyim bebeğim.
Ee, öncelikle arkadaşlar bu odayı Euro Design'la kurduk biz. Euro Design İzmir şubesinden bizlere fabrika çıkışlı bu ekipmanlar geldi. Bir adet gördüğünüz gibi bir kitaplığımız var. Burayı bu şekilde değerlendirdik. Bence çok tatlı. Yine burada bir saklama alanımız var.
Çok güzel oldu. Bu Naruto anime hastası değil mi?
Evet evet çok seviyor.
Hmm.
İşte gözlüğü, kitapları bu şekilde legolarını yerleştirdik. Spor yaptığı için oraya yine şeylerini koyduk. Burayı artık kendisi zaten düzenler. Biz biraz kendimizce düzmüş olduk. Böyle bir tablo yine aldık. Bunu da yine Euro Design gönderdi.
Tablo çok iyi.
Teşekkürler. Çok güzel, tam oyuncu masası için tablo.
Evet.
Çok beğendim gerçekten.
Oyuncu masası da güzel oldu.
Bu da yine gardırobu. Bunu yine biz dizmedik. Kendisi zaten dizer. <laughs> İşin zor kısmını biz hallettik. Gerisi artık sende. Bu şekilde bir yatağımız var. Şimdiki yataklarda baza başlıkları çok kısa oluyor. Bu arada bizim yatağımızda sadece orada bir azizlik yaşadık. Yatağımız biraz yüksek olduğu için başlık biraz kayboldu.
Evet.
Ama bu da önemli değil. Bence çok güzel oldu.
Çok güzel, çok keyifli oldu.
Değil mi? Çok heyecanlıyım.
Gerçekten aşkım.
Bakalım.
Ellerine sağlık.
<laughs>
Tekrar söylüyorum, insanın bu hayatta Selen gibi bir ablası olması lazım.
Eniştesi. Eniştesi.
Odanın ışığına aldanmayın. Biz bunu bilerek değiştirmedik.
Evet, çok seviyor çünkü.
Muhammed bunu seviyormuş.
Çok sevdiği için onu ellemedik. Siz nasıl buldunuz? Özellikle yorumlarınızı bekliyorum.
Evet.
Şimdi kardeşim gelsin, ona sürprizini yapalım.
Hadi bakalım.
Dur, doğru kişi mi? Evet. Tamam, geldik, patlama.
Bak şimdi ya.
Hey!
Eee, hoş geldin.
Kutular açılmış, belli bir şeyler var.
Evet.
Bunlar burada olmaz.
Odan hazır.
Bunlar burada boşuna olmazlar.
<laughs> Hoş geldin Mami.
Odan hazır.
Selamun aleyküm.
Odan hazır.
Ne yapıyorsun abi?
Aleykümselam.
<laughs> Ne haber?
Ben de sarılayım.
Nasılsın abi?
Beni de sarılırken çek.
Sarılayım. Bizi bir çekin ya şöyle.
<laughs>
Bir asker arkadaşı gibi.
Ne haber Mami? İnsanın gerçekten kapıyı açmadan önce söyleyeceğim, Selen gibi ablası olması lazım.
Bence insanın senin gibi bir eniştesi olmalı.
Oy, Allah razı olsun.
Bu kesinlikle Atakan'ın
Estağfurullah.
İnşallah kırmızı mırmızı oda moda çıkmaz
fikriydi. <laughs>
<laughs>
trolleme yani.
Olabilir.
Bilemezsin.
Bakacağım.
Olabilir.
Her şey olabilir.
Bayağı toplamışsınız ama ya.
Olabilir. Aşkım o elindeki ne?
Her şey olabilir. Tabii ki resmi törenle açacağız <laughs> odayı. Bir saniye.
Hadi bakalım.
Para mı vereceksin yoksa?
Şu senin.
Ya, sen açacaksın.
Ha, ha, iyi.
Dur ben de şöyle
Al, tut aşkım
Makas
tutayım.
ucunu.
kesmiyor değil mi ya? Teşekkür ederim, bak görmeden söylüyorum.
Yaş
Evet.
Trollemedilerse şimdi trollenmiş de olabilirim yani.
Eyvallah.
yirmi beş yaşına kadar o kötü mavi. <laughs>
Evet Mami.
yirmi beş yaş benim o çocukluk odam duruyordu, bana yetiyordu yani de ama dediler ki sana bir evrim geçirteceğiz, ben de kabul ettim yani o yüzden.
<laughs> Değil de ama yeterli, güzel yani.
Yani yok ya, güzel, ben bekliyorum.
Yok, güle güle kullan. Bir kere bak, bir kere iyi ki doğdun.
Güveniyorum, zevklerine güveniyorum.
Bu en başta senin doğum günün
Güzel. Mamicim.
Sağ ol abla, aynen.
için yirmi iki yaşın doluyor.
Doluyor aynen.
Artık yetişkinsin zaten.
Ben Muhammed'den
Çok da
Ee,
şöyle bir performans bekliyorum. Odaya girer girmez çığlık atan abla vardı ya bir tane. Öyle bir performans bekliyorum Muhammed'den.
Selim Bey.
Ve doğum günü kutlu olsun kardeşim.
evet, iyi ki doğdun.
Sağ ol abi, sağ ol abi ya.
Nice senelere
Nice senelere.
Evet.
daha ileri hep olsun.
Bu da naçizane bizim sana
Aynen.
Kral abim yani.
Bizim sana hediyemiz.
hediyemiz. Hadi bakalım, hadi
Hadi
Hadi hayırlı
bakalım.
bakalım.
olsun.
Haydi hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Dur. Şimdi ben içeri geçeyim.
Ha ben, ha ben bak.
Arkanı dön. <laughs>
Şöyle. Da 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 da.
Evet.
Aaaa, güzel olmuş. Çok iyi.
Lan çığlık atsana.
Tablo çok iyi. Tablo çok iyiymiş ha.
Evet. Ablanın hediyesi sana.
Tablo güzel.
Hey.
Bilgisayarımı falan taşımışsınız ha.
Nasıl buldun?
Güzel, rengi çok güzel. Allah'tan trollenmemişim. Troll beklemiyorum.
Ya troll yapmadık.
Trollemedik.
Güzel, çok güzel olmuş.
Troll yapmadık.
Evet. Renkler koyu renk seviyorum. Ben bayağı beğendim. Önceki çok açıktı o biraz.
Nasıl beğendin bak kitaplığın.
Yaşımıza göre şeydi.
Bak.
Şurayı nasıl güzel dizmiş miyiz? Bak
Çok
Kitaplığını dizdik
senin
güzel, evet.
sana. Şu şekil.
eşyalarını biraz karıştırdık.
Eşyalarımı da güzel dizmişler. Tenisçi olduğumu da söylemişler.
Evet.
Yalnız burada bir detay var bak. Onu da ben çekeyim size.
Evet.
Evet.
Atakan abin senin o zavallı kulaklığınla çok dalga geçmişti.
Evet, onu fark ettim şu anda. Ben de diyorum benim beyaz kulaklığım nerede?
Evet.
Onu soracaktım şimdi.
<laughs>
Mami kulaklığın e, herhalde bitmişti.
Evet.
Oynamayı da bak sana bir tane kulaklık
Bitmişti. İşte bu kadar.
Evet, Atakan abin
hediye ettik.
Tamam.
hediyesi o da sana.
Allah helal olsun
<laughs>
Eyvallah.
ya. Çok güzel olmuş.
Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Yatak efso ya, yatak.
Yatak. <laughs>
Allah.
He, yatak nasıl?
Ya güzel güzel.
Bir yat bakalım nasıl beğendi.
Güzel, şöyle bir yatayım ya. Gel gel yatağa vermişsin.
İki kişi. Oğlum iki kişi kaldırıyor bu ha.
Valla bir şey diyeyim mi? Çok sağlamlık testi şu an.
<laughs> Çok kötü gözüküyor.
Şu oyuncak yığınından kurtardık seni.
Oyuncaklar beni de böyle bir muhabbet dönmüş. Atakan abi dünden beri bana diyor ki oğlum sen çocuk musun?
Evet.
Ne diyorsun abi diyorum, bana diyor ki oyuncaklar var. Ama her şey değişir.
Oğlum bir sürü oyuncak vardı orada.
Bu değişmez.
O değişmez.
Bu değişmez abi. Bu değişmez.
Onun özelliği çok seviyorsun.
Anısı var lan. Anısı.
He. <laughs>
Öyle.
Samimi ol, beğendin mi?
Ona biz dedik ki,
Ben samimi.
Dur
Vallahi güzel ya.
bu arada e, Muhammet Ali zaten odasını değiştireceğimizi biliyordu tabii ki.
şuraya koyayım bak şimdi. Ben
Onu
Üç gündür
söylemiştim.
söylemişlerdi.
sadece bu odalar boştu. O bugün kurulumda yoktu. Şu an görüyor. Ama biliyordu odayı değiştireceğimizi. Bize tek ricası şu oldu. Şu gözükme ışığı.
Şu lambayı.
Şuna ellemeyin de dedi. Ne yaparsanız yapın dedi. Dedim nedir ya bu bu kadar değerli?
Evet.
Değerli değerli.
Ama biz de beğendik açıkçası.
Güzel, çok güzel.
Gerçekten güzel bir odaymış.
Halı da olmuş.
Güzel bir genç odası.
Evet.
Kararında, abartılmamış, abartıdan uzak.
Aynen ya. Daha güzel, çok büyüktü öbür eşyalar. Bu biraz da odayı ferahlatmış yani o
Zarif
Güle güle, güle güle
yüzden.
mobilyalar yani.
otur kardeşim.
Sağ ol abi. Allah
Evet.
Yakında bizim oğluşun da odasını yapacağız.
razı olsun. Aynen. Oluşun odasına geleyim ben de.
Evet.
Oraya da desteğe gelirsin.
Tamam geleyim.
Oraya desteğe geleceksin. Bu arada
Yardım
Tamam geleyim.
bayağı
Sıkıntı yok.
istiyoruz senden.
zorlandık bugün bunları kurarken. Gerçi Atakan abinin özellikle çok yardım etti.
Evet.
Çok, çok yoruldum gerçekten.
Tahmin edebiliyorum.
Bayağı yoruldum.
Atakan abinin işi, elleri iş görüyor ama ya o konuda iyi yani. Böyle kampta mapta videolarında da böyle yapıyor yani, o yüzden güzel.
Evet. Evet. Cansın.
En güzel hediye tabii ki burada abim ve ablam her zaman böyle bir
Ha, evet, evet. <laughs> Canım
Eyvallah, eyvallah.
o konuda şanslıyız yani.
benim. Prim yapma kanalımda. <laughs>
<laughs>
Muhammed Kurgucu.
Hemen araya gir. Müdahale et.
Güle güle kullan.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Evet.
Güle güle otur. Bu oda takımı için de yine Euro Design'a çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs>